Evet sevgili izleyenlerim. Kesme çorbamız. Maşallah. Ayranlı. Bacı bunun dargunu nerede?
Biz buna dargın koymayız abi. Bazıları aşotu kullanır, biz onu yapmayız. Sadece Anne şunları sen kendi şeylerini niye
Dargunsuz olmamalı öyle. Kolay gelsin. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız abi?
Allah razı olsun. Ehram işleri nasıl gidiyor?
İyi, çok güzel. Devam ediyoruz.
Evet.
Yaşlanana kadar devam.
Devam. Teşekkürler. Kolay gelsin. Yemeklerde ne var? Maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah. Tanıtalım şu memleketimizi. Tanıtalım.
Buyurun abi.
Oo.
Bismillah. Tamam, çok yağlı olmaz. Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeş nasıldı? Nasıldı dolmamız?
Vallahi güzel, çok güzel.
Çok mu güzel?
Ama biz dacı yapıyoruz. Suya aşağı biz bunun üzerindeki tereyağını dargunlu falan döküyoruz. Dargun eritiyoruz.
Fatih abi. Afiyet olsun.
Evvelik öyle.
Öyle mi? Hangi?
Pancar.
Bahattin abi hangisinden yiyeceğiz?
O nereden tanıyorsun Ali abi?
Lord dolması yiyelim.
Lord olmaz.
Lord dolması yiyelim.
Ha.
Lord dolması yiyelim kardeş. Gelin.
Al tamam mı?
Onun yağı
Lord dolması yiyelim kardeş. Lord dolması.
Evet.
Daha önce yedin mi? He, ona göre fikir sorun ben. Nasıl? Şimdi Şingahlı'ya soralım. Nasıl o?
10 numara.
Güzel mi? Hangisi?
Valla bu şu anda çok güzel. Tam kıvamında bir lord olması.
Şimdi gel. Kıvamındadır tabii. Bayburtlar bunu becerirler canım. Yani kıvamında mı diye.
Ben buna 10 üzerinden 10 veririm. Bir tane ben yiyeyim.
Evet. Ye bakalım hele. Benim yerime de bir tane ye. He. Dur bir tane de ben alayım. Hangisinden alayım? Adem Bey.
Valla bu çok güzel.
O güzel. Ona da bir bak. <laughs>
Puanınızı verin bence.
Sen puanıyla bizim lord olmalarını bitirmeye niyetlisin ha. Şingal'ın elinden lord olması kurtulmaz.
Adama beğendin mi?
<laughs> Bak gördün mü? Bak benim meslek gitti elimden. Benim meslek gitti elimden.
İkisi de çok güzel, ben söyleyeyim.
Ya şimdi ben sonunda alım he.
Ama
Konuşamam. Çekmem lazım.
bu biraz daha tuzlu ama tat olarak hemen hemen aynı gibi yani.
Dur ben sonunda gelip.
Çok güzel. Tam kıvamında tadı.
Şimdi çok değişik boyutta da dizmişler şimdi sevgili izleyenlerim.
Evet, bu emek kolay gelsin.
Evet, çok farklı bir diziliş. Şimdi bir açar mısın şöyle? Şimdi bu güzel gözüküyor ama kültürümüz açısından da bu dizgi bizim için önemli. Doğru mu diyorum ben? Biraz yengemize boynunu bükme. Doğru mu dedik?
Biz haberciyiz yani dedikodu tarafına girmiyoruz, tamam mı? <laughs> Peki, elinize sağlık. Lord olmamız çok önemli. Evet, gerçekten lord olmamız çok önemli. Aha da bizim yalancı dolmamız. Lahanadan içinde bulgur var. Evet. Yağını da döktün mü? Ben bunu çok severim ha diyeyim. Yağı da üstünde şöyle dolaşacak. Allah razı olsun. Şimdi sevgili izleyenlerim, az önce biz şeflerimize bu konuyu konuştuk. Eşki lahanamız. Kerti kemikle olacak. Doğru. Yani hazırlıklıydınız. Eşki lahanayı bulabildiniz mi bu mevsimde?
Tabii sonbahardan kışın küçük
Peki kardeşime sormayacağım. Bu senin herhalde. Heh. Eşki lahanayı tanıt desem, şimdi herkes izleyecek seni. Ne desin? Eşki lahananın vücuta faydaları nelerdir? Çünkü o çok farklıdır bak.
Evet, Bayburt çok kışın sert geçtiği için özellikle kış aylarında probiyotik açısından çok zengin olduğu için turşusunu kurup yemeğini yapıyoruz.
Evet.
Bu yüzden yani hem bağışıklık.
Bunu tanıtmamız lazım. Doğru mu diyoruz?
Evet tabii.
Eşki lahanayı tanıtmamız lazım. Çünkü o lahananın turşu gibi o gelişinden efendim vücuda şeyi, hazmı her bir şeyle çok değerli, öyle. Teşekkür ediyorum. Yemeğimizin adı ne?
İmir dolması, yoğurtlu dolma deriz.
Ha, imir dolmamız. Evet. Allah razı olsun. Hiçbir şey atlamamışsınız. Bayburt'un kültürü, yemek kültürü. Yemek kültüründe en öne çıkan yemekler, beğenilen, evlerde beylerin beğendiği yemekler hangileri?
İmir dolması, yalancı dolma.
Yalancı dolma. Evet, o dolma. Evet, yalancı dolma.
Evet, ekşi lahanayı da severiz. Hepsini severiz.
Evet, hepsini severiz.
Evet.
Peki hazmı yönünden ne dersin? Hazmı yönünden. Şimdi mesela bir pirinç pilavı. Halbuki biz Bayburt daha ziyade biz bulgur pilavını kullanırız.
Evet.
Doğru mu diyorum?
Evet.
Ha, hazmı yönünden. Mesela Ramazan'da dokunur insanlara, ağır gelir. Ama Bayburt yemekleri ağır gelmez.
Evet.
Bu bağlamda ne demek istersin?
Hafif yemeklerimiz.
Evet. En hafif yemeğimiz hangisidir? Ağırı hangisidir?
En ağırı.
Yoktur öyle. Yoktur.
Aklıma gelmiyor.
Ama burada şeyi göremedim ben. Şu bizim tatlı çorbamızı göremedim.
Aa, yok mu?
O olmalıydı ha burada. Ben az önce olması lazım.
Var diye biliyorum ama ben.
Ben şeflerimize o tatlı çorbayı dedim. Tatlı çorbamız bizim çok değişik. Vitamin gibi. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Evet. Sevgili izleyenlerim. Tanımadığım yemekler de çıktı. Bu Bayburt yemeği mi?
O Osmanlı'ya ait olan
Kabak bastı.
Ha.
kabak bastısıymış.
Osmanlı'ya ait kabak.
Osmanlı kültüründen saray yemeği bu kabak bastı.
Bayburt'ta bağı var mı?
Var. O zamandan gelmiş, özel misafirle sunulan bir yemek. Tabii çoğunlukla kimse bilmiyor ama bilen aileler var.
Evet.
Sunulan özel bir
Yapılışını bize bir verir misin? Şöyle özetle. Zaten uzatamayız çünkü çok var.
Özetle. Peri kabaklarını küp küp doğruyorsun. Haşlanmış dana etlerini koyuyorsun.
He.
Bunları ama ayrı ayrı yıkayıp peri kabağı, evet.
Feli kabağı öyle taban. He.
Üzüm, kayısı, erik bunlar hep ayrı ayrı haşlanıyor.
Evet, değerli misafirler, şimdi sırada etkinliğimize ayrı bir renk katacağımız eğlenceli ve aynı zamanda öğretici bir
Son aşamada tencereye koyup bir haşlanarak biraz da tereyağı, sıvı yağ ve toz şeker dökerek
Evet.
workshop'a geçiyoruz. Biraz önce panelimizde Esra Hanım zaten ipuçlarını vermişti.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Hepsi ayrı ayrı çok güzel.
Evet, Esra Hanım, Esra şefimiz.
Bu ne yemeğidir? Çaşur, çaşur. Çaşur.
Kendisini hemen tezgahın arkasına da aldık.
Ha. Şu meşhur çaşurumuz, şeker hastalığına iyi gelen.
Evet, bugün
Elinize sağlık. Elinize sağlık. Evet, lor dolmamız, yalancı dolmamız. Maşallah. Tatlılar.
evet, Esra Hanım'ı tezgahın arkasına aldık. Artık en uzman olduğu yerde kendisi ve kendisine eşlik edecek yine kıymetli valimizin eşi hanımefendi Meltem Hanım, Meltem Eldivan.
Evet, tatlılarımız genel tatlılar. Ama ya ben bizim teşekkür ediyorum. Biz şeyi göremedik. Tatlı çorbamızı göremedik burada.
Tatlı çorbamız şurada.
Bizlere bugün,
Var mı orada? Ya bir tatlı çorbamıza doğru bir gitmemiz lazım.
evet, Esra Hanım, dışarıda biraz konuştuk ama yine buradaki izleyicilerimiz
Tatlı çorbamız var mı? Bir açar mısın size zahmet? Ha, bak şimdi.
bizlere
Halit Ölmez'in neysin kardeş?
Eşiyim.
Eşi misin? Ondan sana da serpmiş duruşun. Sana da serpmiş duruşun şöyle.
Yani atı atı yanına bağlama, ya huyundan ya suyundan.
Yani. <laughs> Selam olsun buradan kardeşime. Şimdi sevgili izleyenlerim, bizim çok meşhur tatlı çorbamız ama çok da tanıtamadığımız tatlı çorbamız. Üçü de aynı. Üzerine fındık dökülebilir, ceviz dökülebilir. Şöyle bir çevirir misin? Evet, bir çevirir misin tatlı çorbayı? Bunu bir neler var içinde? Neler var içinde?
Kuru incir, kuru üzüm, sarı üzüm, siyah üzüm,
Erik.
erik, evet kuru erik, buğday, bu kadar.
Ya zaten daha ne kaldı ki geriye? Geriye ne kaldı ki? Yücel Ölmez. Bacı Bergüzar Çoban. Şöyle bir çevir be ama. Maşallah subhanallah sevgili izleyenlerim. Tatlı çorbamız kokostan yapılıyor. Ve benim Bayburt yemeklerinde olmazsa olmaz hele şu lor dolmasının yanında var ya, ben bayılıyorum buna. İkisi. Önce dolmayı birbirine tatları karışmayacak. Önce dolmayı yiyeceğim, sonra da çorbayı, bunu karışmayacak birbirine. Bir başkadır. Elinize sağlık. Biz bunu tanıtmalıyız.
Evet.
Biz bu çorbayı tanıtmalıyız. Çünkü çok nadir bir çorba bu. Türkiye'de pek yoktur.
Bunun ağzı nerede?
Evet Fatma Hanım, nasıl buldun? Kardeş.
Valla bence süper.
Güzeller öyle.
Kesinlikle. Bayburt
Sen de sever misin bu tatlı çorbayı?
severim, yaparım da.
Yaparsın da öyle.
Yaparım da aynen.
Bayburtlu yapmıyorsa bırak kalsın yani. Tatlı çorbayı hele bayramlarda, hele şeylerde.
Öyle değil mi? Aynen.
Bacım ya.
Bayburt demek maharet, hamarat demek.
Aynen öyle, aynen öyle. Allah razı olsun. En çok sevdiğim yemektir tatlı çorbamız.
Evet, bugün Bayburt tarihinin birinci günü.
Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Gerçekten Bayburt ilimizin gastronomi etkisi belki ilerleyen dönemlerde bu bir şenlik haline gelir.
Hiç geriye durmayın. Gerçekten memleketimizin tanıtımında bizim üzerimize sizi tanıtmak düşer.
Bugün bir günle yetiniyoruz. Çünkü şeflerimizi ağırlıyoruz.
Size de şu hamaratlığı,
İnşallah Sayın Bayburt Valimizi eşliğinde
Sunmak düşer.
öyle değil mi?
yine bütün katılımcılarla beraber güzel bir
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ettim.
şenlik haline dönüştürerek bunu şehrimize belki birkaç gün yapabiliriz diye ümit ediyoruz.
Evet sevgili izleyenlerim. Burada herhalde helvamız, tel helvamız mı vardı burada?
İnşallah devamı gelecek.
Sen kimlerdensin?
Ben İsmet
Şingalısın.
Demir'in evinden.
He, İsmet Demir'in evindensin. Şingalısın, evet anladık. Bizim mahallelisin. Zaten bu ihtişam kimde olur? Tel helvamız sevgili izleyenlerim. Kış boyu ne yaptık? Köylerde tel helvası çekip haber yaptık. Bu çok ustalık istiyor. Hele bu sıcakta tel helvası çekmek, geçeceksin onu. Soğukta o şeyin, şekerin ağdalaşmasını ayarlamak. Kışın zorda, yazına ben valla çok ustaymış bunu yapan.
Üç defa birinciliğim var.
Nasıl?
3 defa yemek yarışmasında tel helvasında birinciliğim var.
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle. Şingalısın sen kardeş. Sen şingalısın ne demek yani? <laughs> Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Bizim un helvamız.
Un helvanın farklı versiyonu hocam bu da. Ağdalı helva deniyor buna da, ağdalı helvamız.
Ağdalı.
Evet, biraz daha şeker oranı ve ağda oranı biraz daha un helvasına göre biraz daha farklı oluyor.
Evet.
Unu da oranı farklı, yani farklı tutuyoruz bunların oranı.
Yaygın değil ama.
Nasıl?
Yaygın değil. Yaygınlığı yok.
Yaygınlığı var yani, var tabii ki var.
Var mı?
Evet. Son noktayı koyalım.
Kendi üretimimiz olan tarhun şerbetimiz.
Ha, tarhun.
Evet, tarhundan yaptığımız.
Tarhun değil, dargun.
Ya bizim dilimizle tarhun.
Bizim dilimizle gidek, dargun.
Tarhun da Evet, o tarhun şerbeti sindirimi kolaylaştırıcı özelliği olduğu için tabii ki yemeklerin yanında iyi gider diye yapıp getirdim.
Evet. Evet, bir açar mısın? Şimdi bu tatlı mı?
Tatlı şerbetimiz.
İçinde suyu var, dargunun suyu var.
Tabii ki.
Bunu yeni gördüm ya.
İsterseniz bir ikram edeyim, tadına bakın.
Vallahi tadına bakmak isterim nasıl bir şey. Bu.
Bu da Bayburt tarhun şerbetini almış olan
Ha. Aç. Evet. Maşallah, subhanallah. Sevgili izleyenlerim. Ben iddialıyım. Ben iddialıyım. Bayburt'un yemeklerinin hazmı kolaylaşması, kolayca yemesinden, efendim rahatsızlık vermemesinden, her şeyinden ben Bayburt mutfağına iddialıyım mutfağında. Hele ben Bayburt meşhur dönerin hiç girmedim bile ama şu son iki masa Bayburt'un öz kültürü. Yediniz mi?
Yedik gayet güzel.
Ne yediniz kardeş?
Helva yedik.
Tel helvası, sen tel helvası.
Tavuktan yapılmış tel helva.
Şimdi durun. Şurada tatlı çorbalar var. Gidin bir tatlı çorbanın tadına. Ben tavsiye ediyorum, bir bakın. Nerelisiz? Erzurum. Sizde tatlı çorba var mı? Erzurumların hep bu yemek mutfak konusunda çatışıyoruz ya.
Yok, Erzurum'da yok.
Lord olmamıza sahip çıkıyorsunuz kardeş. Sizinkisi ayrı.
Lord olması Erzurum.
Zaten.
Şimdi bakın. Sizin lord olmaz, sizin lord olmaz.
Lord olması Erzurum.
Ya, başları kapalıdır, uzundur. Ben dönün bu tarafa.
Evet, bir de sarımsaklı yoğurt var.
Heh.
Servis edelim.
Bizim farklıdır. Doğrudur. Erzurum'la Bayburt'un kültürü birbirine çok yakındır. Ama işi iyi bilenler için de biraz farklılıklar vardır.
Dalga geçiyor.
Tamam.
Şef de içeride söyledi ya, rekabet olmasın, hepsi bizim diye.
<laughs> Ama duydun mu? Gençler böyle işte biliyor.
Öyle bağlayalım, olur mu?
Rekabet mi diyelim biz buna?
Ayvaz Şef öyle bahsetti ya. Hani dedi ya rekabet olmasın, milliyetçi davranalım diye hepsine sahip çıkalım.
He.
Öyle deyip sonlandıralım bunu, olur mu?
Rekabetçi. <laughs> Eyvallah, teşekkür ettim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ettim. Evet, bir tadına ben de bir zahmet bir bakayım. Gerçekten sevgili izleyenlerim, Dargun bizim coğrafi şey işaretlidir. Bayburt'a hastır. Başka şeylerinden, sahtelerinden kaçınınız.
Aynı zamanda kendim yetiştiriyorum.
Öyle değil mi? Teşekkür ediyorum.
Tarhunu da, yapımını da kendim yapıyorum.
Evet. Evet.
Tamamen bana.
Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Bu yeni bir şey. Bunu bir sergilediğiniz bir ticaret hane bir şey var mı?
Benim kendi lokantam var. Lokanta işletmecisiyim.
Adres ver.
Yeni Yüzyıl Kasaplar Çarşısı'nda Sevil ablanın yeri olarak işletmem var.
Kasapların oradaydı. Evet. He.
Orada üretiyorum müşterilerime, sipariş üzerine yapıyorum.
Evet, oradan tadına bakabilirler.
Evet.
Teşekkür ettim, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenlerim.
Oo. Gerçekten de çok güzel bir tadı var ha. Tarçın da var mı içinde? Tarçın da mı var içinde? Karanfil?
Karanfil de yok. Sadece limonla, tarçınla yapılmış bir şerbetimiz.
He. Dargun. Başka ne var içinde?
O Sevil ablada kalsın.
Ondan <laughs> alamadık.
Lezzetin sırrı Sevil ablada saklı.
Kandıramadım.
Evet.
Kandıramadım. Çok güzel bir tadı var gerçekten sevgili izleyenler. Evet.